Aptal aptal konuşmasana. Seni affettiğimi mi sanıyorsun? Mikasa'nın hislerini nasıl göz ardı edebiliyorsun? Söylesene. Mikasa senin gibi birini korumak için hayatını ortaya koyuyordu. Çıkıp ona beni unut demenin bir işe yarayacağını mı sanıyorsun?
Bunu istemiyorum. Mikasa başka birini mi bulacak? Yalnızca beni sevsin istiyorum. Ölüp yok olsam bile kalbinin tek sahibi olmak istiyorum. Onun mutlu olmasını istiyorum. Gerçekten istiyorum ama lanet olsun. Ölmek istemiyorum.